Kara Tahta dizimizin son bölümünde neler yaşandı? Okul Asuman'ın yaptığı hırsızlıkla çalkalanmaya başladı. Ee, sen ne kadar duruma müdahale olmaya çalışsa da kayıp telefonu çoktan Asuman'ın üzerine kaldı. İçerisinde önemli bir video barındıran tehl- telefon tehlikeli sayılabilecek bir kişinin eline geçti. Bu kişi ise telefonu başka birine postalayacaktır. Irmak telefonun gittiği kişini öğrenince büyük şok yaşayacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.